Tarih boyunca medeniyetler yükseldi ve çöktü. Onlardan geriye kalanlar taş tabletler, papirüsler ve anıtlar oldu. Peki ya bizden geriye ne kalacak? 21. Yüzyıl medeniyeti olarak ürettiğimiz her şey, fotoğraflarımız, filmlerimiz, bilimin tüm formülleri, hepsi sıfır ve birlerden ibaret hayaletler. Ve bu hayaletler sandığımızdan çok daha hızlı yok oluyor. Google'ın başkan yardımcısı ve internetin öncülerinden Vint Cerf bizi yıllardır uyarıyor. O, yaklaşmakta olan tehlikeye dijital karanlık çağ adını veriyor.
Şu an 21. yüzyılı yaşıyoruz ama gelecekteki tarihçiler bizim hakkımızda neredeyse hiçbir şey bilmeyebilir. Çünkü kullandığımız formatlar ölüyor. Elinizdeki 20 yıllık bir dosyayı açacak programı bile bulamıyorsunuz. Biz bilgiyi kaydettiğimizi sanıyoruz ama aslında onu sadece kuma yazıyoruz. Dalgalar gelip her şeyi silmek üzere.
Sorun sadece eskiyen formatlar değil, sorun verinin kendisinin bir çığ gibi büyümesi. İnsanlık 2025 yılına kadar yaklaşık 175 zettabyte veri üretecek. Bu rakamı hayal etmek bile zor. Eğer bu veriyi eski tip CD'lere kaydetseydik, oluşturacağımız CD kulesi dünyadan Ay'a kadar uzanmazdı. Ay'a tam 23 kez gidip gelirdi. Bu veriyi saklamak için kurduğumuz devasa veri merkezleri şu an dünyadaki elektrik tüketiminin %3'ünü tek başına harcıyor. Bu oran havacılık endüstrisinin karbon ayak izinden bile fazla. Yani dijital dünyamız fiziksel dünyamızı yavaş yavaş öldürüyor. Bize radikal, çok daha küçük ve enerjisi sıfır olan bir çözüm lazım. Çözüm aslında milyarlarca yıldır içimizde, her bir hücremizde. DNA, doğanın yaşamın kodunu saklamak için geliştirdiği mükemmel molekül, sistemin mantığı dijital dili biyolojik dile çevirmektir. Bilgisayarlar ikili sistem, binary kullanır. 0 ve 1. DNA ise dörtlü sistem, quaternary kullanır. Adenin E, guanin G, sitozin C ve timin T. Bilim insanları şöyle bir alfabe oluşturur. 0 0, A01, S10, C11, T. Böylece dijital dosyanızdaki 010011 dizisi biyolojik bir cat dizisine dönüşür. Kodlama bittikten sonra işin en zor kısmı başlar, sentezleme. Yani bu harfleri kağıda yazmak değil, molekül olarak üretmek. Bu noktada sahneye DNA üretiminin fabrikası sayılan şirketler çıkıyor. Bunlardan en önemlisi Twist Bioscience. Şirketin CEO'su Emily Leproust, silikon bir çipin üzerinde milyonlarca farklı DNA parçasını aynı anda üretebilen bir teknoloji geliştirdi.
Biz aslında bir matbaayız. Ama kağıt ve mürekkep yerine hayatın yapı taşlarını kullanıyoruz. Müşterilerimiz bize dijital dosyalarını gönderiyor. Bu bir Netflix dizisi de olabilir. Gizli bir devlet arşivi de.
Biz bunu moleküllere çevirip küçücük bir kapsülün içinde onlara geri gönderiyoruz. O kapsülün içinde milyonlarca gigabayt veri
Peki ama okuma işlemi? Bir tüpün içinde milyonlarca farklı dosya sıvı bir çorba gibi birbirine karışmış durumda. Diyelim ki sadece tatil fotoğrafı.jpg dosyasını istiyorsunuz. Tüm tüpü baştan sona okumak aylar sürerdi. Bilim insanları bunu nasıl çözdü? Cevap: biyolojik arama motoru ya da bilimsel adıyla PCR, polimeraz zincir reaksiyonu. Veriler DNA'ya yazılırken her dosyanın başına ve sonuna özel bir barkod eklenir. Dosyayı geri çağırmak istediğinizde sisteme bu barkodu tanımlayan bir enzim, primer gönderirsiniz. Bu, koca bir kütüphaneye girip sadece aradığınız kitabın parlamasını sağlamak gibidir. Milyarlarca DNA zinciri arasından sadece istediğiniz dosya çoğaltılır ve okunur. Diğerlerine dokunulmaz. Bu sayede DNA tıpkı bilgisayarınızın hard diski gibi rastgele erişim, random access özelliğine kavuşur. Bu teknolojinin en çılgın uygulaması ise dünyada değil, uzayda gerçekleşiyor. Ark Görevi Vakfı, insanlığın bilgisini gezegen dışına yedeklemeyi amaçlıyor. Çünkü dünya, nükleer savaşlar veya asteroidler gibi risklerle karşı karşıya. Vakfın kurucusu Nova Spivak, Wikipedia'nın tamamını ve binlerce klasik kitabı DNA'ya kodlayarak Ay'a gönderdi. Yani gezegenimiz tek bir hata noktası. Eğer dünyaya bir şey olursa tüm tarihimiz, kültürümüz, biyolojimiz silinir. Biz insanlığın yedekleme sürücüsünü oluşturuyoruz. DNA'yı uzaya gönderiyoruz çünkü o radyasyona karşı korunduğunda milyonlarca yıl dayanabilir. Bir gün uzaylılar veya gelecekteki insanlar bizi bulursa kim olduğumuzu bu DNA'lardan öğrenecekler. Her şey harika görünüyor, değil mi? Ama hemen gidip verilerinizi DNA'ya yazdıramazsınız. Önümüzde devasa bir duvar var. Maliyet. Şu anda bir megabayt veriyi DNA'ya yazmak yüzlerce, hatta binlerce dolara mal olabiliyor. Okumak da bir o kadar pahalı ve yavaş. Ancak umutsuzluğa kapılmayın. İnsan Genomu Projesi ilk başladığında tek bir insan DNA'sını okumak 13 yıl sürmüş ve 2,7 milyar dolara mal olmuştu. Bugün ise bu işlem birkaç saat sürüyor ve 100 doların altına inmek üzere. DNA veri depolama teknolojisi de aynı hızla ucuzluyor. Microsoft 2030'lu yıllarda bu teknolojiyi ticari veri merkezlerinde kullanmayı planlıyor. Belki de gelecekte bilgisayarlarımız silikon ve metalden değil, enzimler ve proteinlerden oluşacak.
Biyobilgisayarlar veriyi sadece saklamakla kalmayıp DNA molekülleri üzerinde işlem yapabilecek. Yolculuğumuz mağara duvarlarında başladı. Sonra taşlara, kağıtlara ve en son silikona yazdık. Şimdi ise döngü tamamlanıyor. Bilgiyi bizi yaratan maddenin kendisine, DNA'ya emanet ediyoruz. Karbon tabanlı yaşam, silikon tabanlı çağını kapatıp tekrar karbona dönüyor. Bu teknoloji hakkında ne düşünüyorsunuz? Anılarınızı bir moleküle emanet eder miydiniz? Yorumlarda tartışalım. Bilimin sınırlarında gezinmeye devam etmek için abone olmayı unutmayın.